Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir güne bismillah dedik. Yaylada kurbanlıklar varken köyde de inekleri diğer ahıra aldık. Sağıma buradan devam ediyoruz artık. Sabah sağım saati. Yeni doğan buzağımız. Akbaş ineğimiz simental buzağı doğurdu. Paşanın tam orijinal diyebiliriz. Sırttaki çizgisi bile aynı. Ne yaptın oğlum? Sütün yapısı boğanın kendine benziyor zaten. Tam birebir. Boğa doğdu yani. İnekleri buraya aldık. Hani buranın zemini beton yapıp suluk takıp ineklere kullanmayı düşünüyorum. İnek sağımına devam. Hani hep yaylada kurbanlıklarla olmasın. Biraz da burada yapalım dedik çekimi. Akbaş ineğimizi. İnek akbaş arkadaşlar. Yavru simental. Orijinal simental yavru. Bakalım. Süt bittiyse makineyi bir değiştirelim. Diğer ineklere geçelim. Ama biraz da. Evet.
Kızım ya dikkat etme ne?
Hangisine?
Bu yanında ateş yok.
Tamam. Makinesini alıştırdık ineklere artık. Şu küçüğün tatlılığına bak. Hava aydınlansaydı direkt anasıyla bir detaylı çekecektim. Birazdan güneş değer herhalde. Ortam biraz karanlık şöyle ışık. Normalde de ışık da iyi ama şöyle karanlık yok şöyle bir. Şurayı beton suluğunu yaptırdık mı gayet güzel olacak inşallah. Evet arkadaşlar, süt sağım işi bitti. Sabah gün doğuyor. Tam gün doğarken süt sağım bitti. Bunlar seneye damızlık düvelerimiz.
Yaylaya götürmedik tosunlar doğurdurmaz diye. Rahatsız etmesin diye. Seneye bunlar gebe kalacak inşallah. Düvelerimiz. Bak şu anki en son doğan buzağının kardeşi bu. Ablası yani. Akbaş inek. O inek gerçekten güzel yavrular veriyor. Bacaklı boylu güzel. Düvesi de güzel yani. Daman topa. Birazdan ahır aydınlar daha iyi olunca yeni doğan buzağı da tekrar gösteririz. Şimdi arkadaşlar günaydınlıkken buzağlarımızı göstereceğiz. Yeni doğan, özellikle onun üzerinde duralım. Yeni doğanımız burada. Oğluşum babasının aynısı, sırttaki renke kadar bakın. Anne akbaş, baba simental. Tam. Değil mi lan? Şunlar ayrı bir güzellik. Bu işin en iyi kısmı. Bak kapı açık ya, bak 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 bak. Şşt. Bir gidersen tutamayız oğlum seni. <laughs> Gel gel gel. Gel. Gel buraya gel. Hepsinin ayrı bir sevgisi var tabii bende. De. Şuraya kapatalım değil mi yine de? Burada büyükler var arkadaşlar. Bunu hayvanların içine salamıyoruz. Bir sebebi var. Çünkü emiyor anasını. Anası doğum yapmadığı için. Simental 1. Bu küçüktü. Bayağı bir düzeldi. Akbaş. Burada yine simental 2 erkek. Simental 3 göstermiştik. Hatta ikisi aynı gün doğum yapmıştı en baştakiyle. Diğer taraftan simental 4. Diğer taraftan bunlar da en son doğanlardan tabi. Bu da dişimiz. İlerideki güzel damızlık adaylarımızdan birisi bu da. Büyük düveye benziyor aslında. Bunun anası da akbaş. Anasına benziyor. Gözlüklü ya. Değil mi kız?
Şuna bir bak şuna. Şuna bir bak şuna. Diğer taraftan. Buraya yonca veriyoruz. Kuru saman veriyoruz biraz. Kuru saman dedim balya, buğday balyası. Küçük bu da erkek. Bu da kıvırcık güzel, bu anası siyah. Bu kadar böyle bir dana beklemiyordum açıkçası ondan ben. Bu ilk doğan. Bunlar direkt paşa göz ağrımız. Ama biraz bu şey. Bak hemen. Bir de bunun alttaki derisi siyah mı geliyor ona bakıyorum. Bakın yetişti bayağı değil mi? Burası biraz havalı olduğu için diğer taraftan aldık ya, tosunlar yaylaya gidince bunları buraya aldık. Gel oğlum kaçma gel. Niye böyle yapıyorsun? Kafa yapısı direkt şeye benziyor. Bunlar büyükler, ilk doğanlar. Bak. Analar birazdan gelir sağma başlar. Şu köşedekini göstermedik. Dur dur. Hepsini gösterdik. Bunu da ayırt etmeyelim. Değil mi? Sen niye orada bekliyorsun ki? Ben onu anlamadım. Ya peşimden geliyor mu bak. Geç hadi geç. Heh. Güzel işi. Üretimi kaliteleştirdikçe arkadaşlar daha iyi yerlere geleceğiz inşallah. Bir de olsa kaliteli, 5 de olsa kaliteli olması lazım. Bak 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 bak. Evet, birazdan analar gelince sağımda tekrar bakarız. Hadi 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 yat. Köydeki inekler akşam meradan döndü. Bağladık. Düveler yine serbest girip çıkıyor içeri. Takılıyorlar. Şşş. Gebe düve var son bir tane. Şşş. Ney? Derdin ne senin? Bu var. Bakalım. Elleme de içsin kızım. Niye böyle yapıyorsun? Gel bu tarafa sen. Şşş. Bak. Bak ona su içirmek istiyorum ben.
Geldiler. Sularını içsinler. Seneye bunlar damızlık adaylarımız. Sabah da gösterdik. Güneşli şöyle parlakken daha iyi görünür. Birazdan sağma başlayacağız. Tekrardan akşam sağma. Buraya girdiler. Burada bak duruyorlar. Tuz taşı var, onu yalıyor, yalasın. Gölgeleniyorlar. Evet. Bu bizim boğalık yaylaya göndermediğimiz şöyle melezi boğamız.
Bıdık. Ne iş var ince o çakıcı? Tamam. Ses mi ver?
Çektim seni. Bura bunların yatakhanesi. Burada eski saman var ya. Burayı çok sevdiler. Hadi bakalım bakalım.
Kalanları kovaya çekelim işte. Dur. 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 Dur.
Şa.
Dur.
Şa.
Dur.
Şa.
Var mı?
Şa.
Nereden indi? Oy! Dur be, dur. Yok mu? Yok. Yok herhalde.
<laughs>
Çekiyorum demiyorum.